Edirne Çocuk Trafik Eğitim Parkı 2022-23 yeni dönem eğitimleri başladı. Gerçekleştirilen eğitimlerde öğrenciler trafik ilk yardım, AFAD, itfaiye, sıfır atık ve çevre güvenliği hem teorik hem de uygulama eğitimi verildi.
Çiçek istiyorsak çevremizi koruyacağız. Çevre deyince aklınıza ne geliyor? Her şey geliyor. Nedir çevre? Çevre annedir, babadır.
Edirne Valiliği öncülüğünde kurulan parkta Kadripaşa İlkokulu öğrencilerine trafik ilk yardım, itfaiye, sıfır atık ve çevre güvenliği eğitimi verildi. Öğrenciler trafik konusunda yaya geçitlerinde alınması gereken önlemleri, trafik konuların tabela işaretleri gibi önemli unsurları uzmanlarından öğrendi.
Daha önce AFAD'ı duydunuz mu hiç? Peki ben size anlatayım şimdi AFAD'ın ne iş yaptığını. Deprem, sel, başka felaketler gibi felaketlerden insanların hayatını kurtarıyor, yaralıların hayatını kurtarıyor. Evet, koşma, koşma, koşma.
Hemen buraya tutun tutun.
Koşmak yok.
Başını koru, çabuk ol.
Masa var. Orada da masa var. İyice küçülüp bu şekilde deprem bitene kadar böylece bekliyoruz. Yukarı çıkıyoruz, binadan uzaklaşıyoruz, boş bir alana geçip bekliyoruz. Peki üst kat diyelim, burası üst kat olduğunu düşünün. Giriş kat değil de 5. kattayız, 3. kattayız, yani 10. kattayız. Dış kapıyı görmüyoruz. Zemin kattaysak deprem olduğunda, sallanmaya başladığımızda ne yapmamız gerekiyor? Şimdi her şey sallandığında, bina sallandığında, eşyalar sallandığında anlıyoruz ki deprem oluyor, değil mi? Deprem olduğunu anlıyoruz. Peki deprem olduğunu anladığımızda ne yapıyoruz?